Aha, roket hedefe kilitlendi. İkinci bir patlamaya hazır olalım.
Ana sakın.
Nare Hanım hoş geldin. Menekşe'nin ettiği büyük cahillikti. Bir vakit daha benim ettiğim gibi. Sene atılan iftiralardan sebep kusura kalma. Aslı yok biliriz. Kızının babası Sancar oğlumsa Gediz oğlum da amcasıdır. Onu da biliriz. Biz seni biliriz. Namusuna kefiliz. Sen de bizi bil. Affet gari.
Allah affetsin. Ama teşekkürler.
Elvan. Gelin kız geç bakayım kenara. Geç bakayım yana. Hadi kalk bakayım kızım.
Tekrardan hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ben bir evlerine bırakayım da gelem. Olur mu?
Tamam. Faruk. Sen benim arabam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi canım iyi geceler, iyi geceler. Haydi, haydi.
Ne oldu, uykun mu geldi?
Aman abi bunlar laf olsun kırık değirmende altı ay iyileşirler. Kahvaltıya kadar kalacaklar sandım.
Ne yapacaksın, gideceksin mi kalacaksın mı?
Gideceğim tabii canım. Ne kalacağım? Ben bir Nare'ye bakayım.
Ana. Başına taş mı düştü senin? Bir elini öpmediği kaldı Nare'nin. Abi yaranmaya mı çalışıyorsun? Ne diyorsun?
Şş, akıllı ol acık. Konağımız dağlı yazdı biliyorum. Onu toplamaya çalışıyor.
İyi, topla konağını. Dikkat et de yanlış toplar oynama.
Ya kusura bakma. Saat... Saat geçen üç. Saat üç olmuş. Benim onu evine bırakmam lazım.
Bir kadını daha kovuyorsun ha?
Sonra da bir adamı öldürürsün belki. Ben bir Meleğe bakayım, sonra gideriz biz.
Sancar.
Misafirler gitti, toparlan. Evine bırakacağım seni.
Sancar bir konuşsaydık.
Ne konuşacağız?
O kadın burada mı hala? O kadının gözünün önünde mi çıkaracağım beni konaktan? İstediğini vereceğim mi ona?
Onun tek derdi kızı. Şimdi kızıyla vedalaşıyor, tamam mı? Şunu kafana bir sok. Beni ayar etme. Hadi toparlan.
Sonra eve mi geleceksin? Yoksa Akın'ı...
Menekşe'nin ettiğini hiç sallamıyorsun. Aklım bir tek Akın meselesinde.
Kızımın evli bir babası olabilir. Ama katil bir babası olamaz.
Sancar. Kızım bekliyor, unutma.
Unutmam.
Hanımlar, hızlı bir gece oldu. Sabah olmadan dağılalım, öyle değil mi? İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Biz gitmiyoruz mu?
Gideceğiz tabii. Kalacak halimiz yok ya.
Ben de onu diyorum ga.
E hadi.
Anne.
Anneciğim, niye uyandın sen?
Karnım çok ağrıyor.
Ya.
Kızım, babaannem ne oldu?
Ne oldu kız?
Sizde sıcak su torbası var mı? Annem hep koyardı ben hastalanınca.
Gülsiye, kızım koş. Koş, ayarla hemen, çabuk.
Burası mı ağrıyor anneciğim? Ya.
Sen de durma burada, gir içeri yatır çocuğu. Sabaha kadar geçmezse doktora götürürüz ha. Hadi üşümesin burada, hadi. Geç.
Ah anneciğim ya.
Necdet. Geldin mi? Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Allah'ım.
Necdet nerede? Oğlun nerede oğlun?
Necdet yok da o valizler, kızım, damat yoksa
Kızını getirdim sana.
kapımdan teliyle, duayla atı üstünde gelin aldığın Menekşe'mi iki bavulla geri mi getirdin damat? Niye getirdin? Namusuna bir söz mü getirdi Menekşe?
O gıt akıllı oğlunla beraber olup kızımın anasının namusunu halal getirmeye kalktı.
Sancar. Sancar, ne olur affet beni. Bir cahillik ettim, yemin olsun bir daha etmem. Ne olursun, ne olur affet beni. Ne olur kurban olam, affet.
Ne yapıyorsun? Menekşe. Çık. Menekşe bak. Bu yaptığını affetmem. Sen de beni affetme. Maddi sıkıntı çekmezsin. Beğendiğin, seçtiğin evi sana alırım. Bundan sonra ben yokum.
Olmaz. Böyle olmaz. Öyle azıcık para pul verip kurtulamazsın benden. Tak şunu parmağına. Niye takmıyorsun? Benden kurtulduktan sonra o kadını mı alacaksın? Yuva yıkan kadınla yuva mı kuracaksın?
Bak. Yuvan o yıkmadı. Hala aynı şey yapıyorsun. Hesabın neyse bende gör, onu suçlama.
Suçlu ama. Suçlu işte. Sen beni o kadınla aldattın, o da seni Gediz'le aldatıyor. Yalan mı?
Efendim Nare.
Gediz, durum ne?
Vallahi soteye yattım. Köyün çıkışından çıkmasını bekliyorum. Çıktı. Peşindeyim.
Eve doğru gitmiyor, Bodrum yoluna döndü.
Akın'a gidiyor kesin. Tahminimiz doğruymuş.
Ulan Sancar, nereye sakladın şu herifi?
Gediz sakın kaybetme Sancar'ı. Sakın.
Tamam tamam. Hızlandı, hadi kapatıyorum ben. Nereye kadar dolaşacağız Sancar Efe? Bırakmayacağım lan senin peşini. Ulan Allah'ın manyağı. Dolaştıra dolaştıra beni buraya mı... Kavruk.
Sabah şeriflerin hayır olsun Gediz ağa.
Sancar nerede?
Biz onunla arabaları değiştirdik köyde.
Ulan siz adama kafayı yedirtirsiniz lan.
Yani dedi dedi onu da dedi efendim. Dedi sen onu al kendi mekanına götür. O zaten kafayı yiyecek. Acık o da eselsin gari dedi. Öğle vaktine kadar da eseliyse söyle ona zeytinliğe gelsin. Onunla bir hesap göreceğiz dedi.
Ne hesabı görecekmiş?
Ben ne bileyim gari, bana bir şey demedi. Ama bana sorarsan şu fotoğraf var ya, onun hesabını görecek.
Sancar efendim, doktor bey gidiyor.
Nasıl toparladı mı?
Vallahi Sancar'ım tahliller kötüydü biliyorsun. Bir serum daha bağladık, takip edeceğiz. Neredeyse üç gün susuz kalmak böbreklere epey hasar vermiş.
Uyanık mı?
Bilinci açık, evet.
Sağ ol. Kimse duymayacak biliyorum.
Merak etme. Birkaç saate yine gelirim.
Bakamıyor mu? Aynaya bakabiliyor mu? Ben bakamıyorum. Ama senin utançtan değil değil mi? Korkudan. Can korkusundan. Müge böbreklerinin canını okumuş. Sen şimdi bir iyileş toparlan. Ben de yarım kalan işlerimi halledeyim. Sonra ikimiz de hak ettiğimizi buluruz. Oğlum, Güven Çelebi'yi bulmalı.
Tamam Sancar efendim.